Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarıma da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz.